Herkese merhabalar.
Herkese merhabalar. Yine kamp yapıyoruz ama bu sefer İzmir'deyiz. İzmir kampı.
Türkiye'de de rahat duramadık. Burada da kamp olaylarına giriştik.
Aynen, gelmişken burada kamp yapmamak da olmazdı. Bir de Zeynep'le Berk arkadaşlarımız da orada. Onlar organize etti aslında her şeyi. Çadır getirdiler falan böyle. Güzel, keyifli bir gün geçireceğiz. Neredeyiz bu arada? Eski Foça'dayız. Acarlar kamp alanındayız.
Hı hı.
Detayları daha çok veririz ama deniz harika. Havuz gibi bir deniz var arkamızda.
Evet.
Eski Foça denizi. Bayağı keyifli olacağı benziyor.
Çadırımızı kurduk, yerleştik. Güzel güzel şimdi denize gireceğiz. Buradaki deniz gerçekten çok güzel. Akvaryum suyu gibi bir su var. Onun tadını çıkartacağız bugün.
Aynen, mangal falan var. Bayağı mangal yapacağız. Bu arada ekipman çok getiremedik.
Evet.
Hiç getiremedik hatta. Bütün ekipmanlar neredeyse Zeynep'lerden.
Evet, Zeynep'lerden.
Ama battaniye falan.
Biz bir tek şey, aynen battaniye, yastık. Anne evinden onları aldık direkt.
Bir de yemekler falan.
Tek getirebildiğimiz aynen bir de yemekler. Onun dışındaki ekipmanların hepsini sağ olsun Zeynep'ler bize getirdiler, verdiler. O şekilde yapabiliyoruz. Yoksa yapmamız çok zordu. Ama çok güzel oldu ya. Ben bir heyecanlıyım burada da yaptığımız için kampı.
Hmm. Ben de öyle. Bir de şu anda otuz altı derece falan. Gece de çok böyle serin olacak gibi gözükmüyor.
Evet, sıcak.
Herhalde böyle yirmi üç yirmi dörtlerde falan.
Evet.
Bence keyifli olacak. Bugün ayımız da var. Keyifli bir gece geçireceğiz. Hadi gelin siz de bugünümüze dahil olun.
Wish that I could stay in this moment forever, so I can hold you in my arms. I will carry you on my shoulders as long as I'm able. Scare the monsters under your bed
Deniz hakkındaki düşünceleri.
Harika. Çok güzel.
<laughs>
Bulut geldi biraz ama olsun. Gayet güzel şu anda.
Anneciğime kavuştum. Birlikte deniz keyfi bile yapıyoruz.
Evet, tüm sevenler kavuşsun.
and abiding. Liking for you is all I need until my heart gives in.
Günü birazdan batırıyoruz. Ecem son denize girdi artık. Ben girmedim. Zeynep'le Berk de arkadalar. Onlar da girmediler. Şurada oturuyorlar. Bizim çadırlar da burada. Artık birazdan mangalı yakacağız. Gün batımında keyif yapalım diyoruz. Nasıl deniz? Genelde böyle şeylerde gözün <laughs> gördüğüyle bir olmuyor ama harika. Yani bulut olmasaydı şahane olurdu. Dün de buradaydık. Baya güzel bir ortam vardı. Ki sahil de bayağı boş. Şuraya biz artık masayı da kuruyoruz. Birazdan mangalı yakacağız falan. Tatlı, keyifli olacak ya bayağı. Sevdik burayı. Şöyle göstereyim tekrardan. Harika bir sahil. Tabii ki Ege Denizi. Bir Pasifik Okyanusu'na benzemiyor. Güneşi batırdık.
Mangalımızı da yakıyoruz odun ateşinde ve yemek hazırlıkları da burada. Bu şekilde devam ediyor. Gayet sakin, sessiz, güzel bir gece bizi bekliyor.
I will do everything I can for you.
Mükemmel kahvaltımız için hazır mısın?
Çok hazırım ya. Bunu o kadar özledik ki Amerika'da. <laughs> Şu anda zor dayanıyorum. <laughs> Yememiz lazım bir an önce.
Şimdi size mükemmel Türk kahvaltımızı gösteriyorum hemen. İlk önce şunlarla başlamak istiyorum. Gevrek, boyoz, börekler. İki çeşit börek aldık değil mi?
Evet.
Biri patatesli, biri de ıspanaklı peynirli. Burada da böyle kaşarlı bir boyoz var. Kaşarlı domatesli. Şöyle. Bal gibi kavun. Şu kavunun tadı hiçbir yerde yok gerçekten. Anneciğimin kısırı bayağı lezzetli oluyor. Nar ekşili. Burada domates, salatalık, biber. Bu domates, salatalık, biberin tadı nasıl?
Çok farklı yani hakikaten Türkiye'de farklı. Amerika'da bunu yakalayamazsınız ya böyle bir domatesi.
Geldiğimizden beri zaten sürekli şey diyoruz.
Evet, domatese yükseliyoruz.
Evet, domatese, kavuna, uf bunlar Amerika'da olsa nasıl yeriz bunları diye. Burada tabii ki bizim delirdiğimiz, bizi bilenler bilir, beyaz peynire deliriyoruz ve bulamıyoruz yani Amerika'da böyle güzel peynir. Tulum ve beyaz peynir, çaylarımız, kekikli zeytin, Ömür'ün fix yumurtaları, <laughs>
<laughs> Yumurtasız olmaz.
salam, zeytinyağlı kekik, kekikli zeytinyağı daha doğrusu <laughs> ters söyledim. Ve mükemmel üzüm. Şimdi bunları gömme zamanı.
Hadi hadi yiyelim.
<laughs>
Hadi.
As a young girl, the fields were mine. We played hide and seek for hours, raised our shadows among the pines. So offshore, playful and free.
O gösterdiğimiz güzel kahvaltının üstüne misler gibi Türk kahvemizi içtik. Sonra denize keyif yapmaya geldik. Çarşıya kadar yüzdük. <laughs>
Baya güzel bir hava var. Neredeyiz bu arada? Yeni Foça'dayız. Burada bizim ailenin yazlığı var. Orada takılıyoruz. Artık bu Türkiye'deki üçüncü haftamız. Yani üçüncü haftayı da doldurduk. Artık dördüncü haftaya geldik ve döneceğiz. Az kaldı. Bir beş gün kaldı.
Çok az kaldı. <laughs> Çok üzülüyorum. Hiç dönmek istemiyoruz çünkü.
Evet, bayağı keyif aldık. Şunu hep söylüyoruz. Yani o zaman niye dönmek istemiyorsunuz? Madem niye orada kalmıyorsunuz diye bir soru gelecektir muhakkak. Hani sonuçta biz buraya tatile geldik. Bir de aileyi de özlemiştik. Tatil kafası birazcık daha farklı oluyor Türkiye'de. O yüzden güzel, bayağı keyifli geçti bizim için.
Bayağı keyifli geçti, evet.
Az kaldı artık, sonuna doğru geliyoruz.
Şöyle bir durum oldu. İlk on beş günümüz aslında düğün koşuşturmacasına gitti. Çok yoğun ve çok tempolu bir on beş gün geçirdik. Malum düğün planları uzaktayken yapamadığımız şeyleri gelince halledebildik. O yüzden böyle on beş günlüğüne Türkiye'ye gelmişiz gibi oldu. Bu son on beş günde olabildiğince anın keyfini çıkartmaya <laughs> çalışıyoruz. Aslında daha fazla video çekeriz diye planlıyorduk ama açıkçası benim için hiç böyle hayal ettiğim gibi olmadı. Çok daha farklı planlar vardı benim aklımda.
Daha böyle yayıla yayıla vakit geçirebileceğimizi düşünüyordum ben. Birazcık sıkıştırılmış bir program oldu. Daha böyle üç gündür falan rahat rahat nefes alabiliyoruz. Şöyle bir rahatça denizin, güneşin keyfini çıkartabiliyoruz. Olsun ama bunu yaşamaya da bilirdik.
Evet, bu da güzel geldi. Yani sonuçta o koşturmacayı da yaşamamız gerekiyordu. Ama şu birkaç gün bayağı güzel, böyle mangal olsun, deniz durgun, düzgün. Şu anda işte gün batımını yaşıyoruz falan. Bayağı keyifli.
Evet, kamp yaptık.
Evet, bir de kamp yaptık. Ondan da bahsedeceğim. Yeni Foça, eski Foça arasında bir Acar e, Kamp diye bir yer var. Birileri işletiyor. Denizi harikaydı. Yani çok memnun kaldık.
Denizi çok güzel gerçekten. Akvaryum suyu gibiydi denizi.
İnanılmaz. Evet, çok güzeldi ama yani olumlu yönlerini söylerken olumsuz yönlerini de söylüyoruz. Sonuçta girişte bir elli T L para veriyorsunuz kişi başı kalmak için. Eğer günübirlik kullanacaksanız da yirmi beş T L veriyorsunuz. Aynı zamanda içerideki aldığınız ürünler de daha yüksek miktarda satılıyor. Mesela bira on beş T L iken dışarıda orada yirmi T L'ye satılıyor. Ya da ne bileyim bir ikisi bir arada kahve belki markette bir T L'ye satılıyorken oradan yedi buçuk T L'ye falan satıyorlar. Sonuçta belli bir para ödüyorsunuz ama aynı zamanda bir hizmet almak istiyorsunuz. Yanımızda coştu şu anda.
Evet.
Bir tane köpek var.
O da videoya dahil olmak istiyor şu anda.
Dahil olmak istedi. O da susmayacak. Susmasını bekleyeceğiz.
Birazdan konuşacağım.
Hı.
Şu siyah köpeğe yükseldi.
Evet, ona yükseliyor.
Burası benim. Git buradan.
Hı.
<laughs> Dedi ve şu an sakinledi. Devam edebiliriz galiba.
Hı.
<laughs>
Sonuçta belli bir para veriyorsunuz. O belli paranın karşılığını da almak istiyorsunuz. Yani tuvaletleri mesela kötüydü. Tuvaletleri daha temiz olmasını beklerdik. Bir de sabun mesela genelde gün ortasında bitiyor. Tuvalet kağıdı yok filan. Sonuç itibariyle çok memnun kaldık. Çok eğlendik. Gece mangalımızı yaktık, ateşimizi yaktık.
Evet.
İnanılmaz güzeldi. Ee, tekrar yaparız kesinlikle ama sadece işte olumlu yönlerini söylerken olumsuz yönlerini de söylemek gerekiyor bence.
Olumsuz yönleri. Evet. Hatta şey diye söylendik yani o kadar para almasınız biliyorsunuz mesela ucuz Nescafe'den yedi buçuk T L alıyorsunuz. Tuvaletleri de bir temizleseydiniz bari diye bir söylendik kendimizce ama yine de keyifliydi.
Hmm.
Türkiye'de de kamp yapmadık demeyiz. <laughs> Burada bile yaptık kampımızı.
Evet.
Burada daha fazla video çıkartırız diye düşünüyordum ben ama çıkartamadık, olmadı. Sürekli böyle bir çok koşturmacalı geçtiği için ve şu son on beş günde artık yavaş yavaş tatil yapmaya başladığımız için hep şey oldu böyle, anın tadını çıkartalım, birazdan videoya girişelim, anın tadını çıkartalım diye düşündük. Hep böyle bir videoları aksattık mesela kamp videosu da öyle.
Evet.
Kamp videosunu daha uzun yaparız diye düşünüyorduk ki normalde kamp videolarımızı bilenler bilirler. Full kampı çekiyoruz ama buradayken biraz daha böyle etrafı ve arkadaşlarla olan anların tadını çıkartmak istedik. O yüzden kampla birlikte mesela bunu birleştiriyoruz falan. Artık çıktığı kadar video çıkacak.
Evet, aynen. Yani dört tane falan çıkar herhalde. Bu zaten bunları artık Amerika'ya gittiğimizde yayınlamaya devam edeceğiz. Yani yayınlayacağız, editleyeceğiz. Yani biz bunları editlerken Amerika'da olmuş olacağız. Siz de izlerken biz Amerika'da olmuş olacağız. Artık güneşi batırıyoruz. Yani gün batıyor. Son anlarını bir keyfini çıkartalım istiyoruz. Bir de manzarayı göstereyim size. Şöyle bir manzaramız var. Gayet güzel. Deniz durgun.
Az önce bayağı da yüzdük. Keyifli oldu. O zaman şimdi biraz keyif yapalım.
Akşam ne var akşam onu da söyleyelim.
O akşam mangal var. Akşam balık yapacağız. Levrek çok özlemiştik.
<laughs> E, o kadar söyleniyorduk levrek diye.
Levrek mangal.
Sonunda yiyeceğiz. Levrek ızgara yapacağız akşam mangalda.
Evet, kavuştuk sonuçta balıkları.
Oo, misler gibi.
Ege Denizi balıklarına kavuştuk.
Evet. Burada zaten full yiyoruz. Böyle peynirler, domatesler, balıklar. Keyfimiz çok yerinde yemek konusunda. Artık dönünce sağlam bir diyet gerekecek.
Başlıyor sporda.
<laughs>